Yaklaşık beş yıllık hizmet süresini değerlendiren Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer şu görüşlere yer verdi. Aksaray'ımızın hak ettiği yere gelmesi için gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. Bugüne kadar nitelikli hizmetlerle gençlerden yaşlılara, kadınlardan çocuklara her yaştan ve her kesimden insana dokunan verimli bir dönemi icra ettik. Bizler Necip milletimize hizmet ederek Cenab-ı Hakk'ın rızasına talibiz. Ancak bu rızanın da milletin rızasından geçtiğini biliyoruz. Bundan sonraki süreçte de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı mottosuyla liderliğinde eser ve hizmet siyaseti yapmayı sürdüreceğiz. Şeyh Edebali'nin ifadesiyle insanı yaşat ki devlet yaşasın şiarı ve tarihimizin, medeniyetimizin, devlet geleneğimizin birikimlerini göz önünde bulundurarak Aksaray'ımızı hep birlikte düşünecek, hep birlikte düşleyecek, ilimizin her alanda topyekün gelişimine yönelik adımlarla hizmet çıtasını inşallah daha yukarılara taşımak için el ele birlikte gayret sarf edeceğiz ifadelerine yer verdi.